Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Direne direne kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Akbelen'in çiçeklerini toplayıp geldik. Buruştular. Dün sabah topladık çünkü öğlen yola çıkacağız diye. Buruştular ama canlılar hala. Bugün burada olmaktan İkizköylüler, Akbelenliler, Çamköylüler, Karacahisarlılar olarak çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Meclis bugün Akbelen için toplandı. 4 senedir bir mücadele, 4 senedir bir haykırış. Tüm canlılar için, toprak için, hava için, su için canımızdan can gidiyor dedik 4 senedir ve Akbelen Ormanı yaşasın, yaşatmaya devam edeceğiz dedik. Ama ne yazık ki 16 gündür çok büyük katliam yaptılar Akbelen Ormanı'nda. Sadece çamları değil, içindeki kuşundan kurduna, domuzundan börtüsünden böceğine, yöre halkına, dışarıdan gelen, desteğe gelen, marjinal de diyorlar ya, aslında bizlere diyorlar, bizlermişiz marjinal. Köylülermiş, toprağımızı savunduğumuz için terörist de olduk, vatan haini de olduk, marjinal de olduk, oluruz. Toprağımız için hepsi oluruz, üreticiyiz çünkü, çiftçiyiz çünkü, anayız çünkü, anayız. Sadece çocuklarımızın anası değiliz, toprağın anasıyız. Her bir bitkinin anasıyız, coşkun akan derelerin anasıyız, İçinde öten ormanın her bir bitkinin anasıyız. Olmaya da devam edeceğiz. 15 gün önce geldi başkanım. Dedik ki Akbelen Ormanı'na çok feci girildi. Seçimleri kazandı ve kazanmadan önce dedi seçimlerden sonra gireceğim dedi bu açgözlü iki şirket. Muğla'da şöyle bir sıkıntı var. Muğla'yı alamadığı için denizinden toprağına, dağından taşına, ormanına çok büyük bir baskı var. Yok etme baskısı. Ama biz en başta köylüler olarak kendimizi siper ettik. Taşımızı dahi vermeyeceğiz dedik bu açgözlü beşli çetelere, sizin de dediğiniz gibi. Vermeyeceğiz. Biz hiçbirimiz bu dünyanın sahibi değiliz. Bizden öncekiler de vardı, atalarımız da vardı. Bizler bu dünyada sadece kiracıyız. Gelip geçiciyiz. Bugün varsak yarın yokuz. Hepimizin olduğu gibi. O yüzden buranın sahibiymişiz gibi davranmaktan vazgeçelim. Paranın esiri olmaktan vazgeçelim artık. Çünkü doğamız gidiyor. Çünkü tüm canlıların topraktan tutun, bitkisinden tutun insanına kadar, hayvanına kadar hepsinin en temel hakkı olan sularımız gidiyor. Coşkun akan derelerimiz gidiyor.
Yani bir avuç köylü 4 senedir çok büyük bir şey başardı. Elbette tek başına değil, yaşam savunucularının verdiği destekle 2 yılı aşkındır orada bir nöbet tuttuk. Ormanımız yanmasın, kesilmesin diye. Ve hepinizin bildiği gibi 24 Haziran, 24 Temmuz Pazartesi günü öyle bir örgütlü gelmiş ki bu kötülük. Başta jammer koydular. Sesimizi kimseye duyuramayalım diye. Evimizin yanına karakolu diktiler, askeri her şeyi diktiler. 5 tane toma diktiler. Siz gördünüz mü? Bir küçücük bir köyde 5 toma ne arar? Ne arar? Biz ne derdindeyiz? Biz toprağımızın derdindeyiz. Burada CHP'nin kaç tane vekili var? Ben çok merak ediyorum. Bizim için toplandı. Aslında Akbelen için toplandı. Aslında Türkiye için toplanıldı bugün. Şunu dedik. Şunu dedik. Bu evet bir toprak meselesi. Bu insanca onurlu bir yaşam mücadelesi. Ama artık vatan meselesi dedik. Toprağımızın her karışı adım adım işgal altında. Biz değiliz işgalciler. İşgalcilerin kim olduğu ortada. Devlet gücünü kullanarak, askeriyi bize karşı kullanarak, coplayarak, biber gazıyla 15 yaşındaki çocuklarımızın gözüne sıkılarak 90 yaşındaki ninelerimizin gözlerine biber gazları sıkıldı. Neydi dertleri? Akbelen ormanını almak. Niçin? Maden için. Değer mi? 2,5 yıl olsun, 4 yıl olsun. Değer mi yani sağlığımızdan olduğumuz yetmiyor mu 40 senedir? Muğla'nın %69'u ormanları madenlere ruhsatlı. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Muğla'nın her yeri aslında işgal altında. Ve şunu bilin ki İkizköy Akbelen giderse Muğla gidecek, Türkiye gidecek. Ve bu yüzden sesimize ses olun dedik. Gücümüze güç katalım dedik. Başkanımıza dedik biz 4 senedir şu ağaçlarımıza sarılıyoruz. Siz de sarılın. Sizi gezdirdiğim maden tarafında ağaçların hepsi ertesi günü kesildi. Ve nasıl kesildi biliyor musunuz? Elimizi kolumuzu bağlayarak, önümüze barikatları kurarak. Siz 4 senedir korudunuz ama biz bugün çatır çatır kesiyoruz dediler. Biz kestirmeyeceğiz dedikçe onlar kesmeye. Ama şu an şunu diyoruz. Yaşayacağız, yaşatacağız. Yaşayacağız ki yaşatacağız. Sizden net bir talebimiz var. Akbelen ormanı kesilmiş olabilir. Hala nöbet devam ediyor. Hala orada direniş mücadele devam ediyor. Hala Türkiye'nin her yerinden insanlar Akbelen'in sesi olmak için oraya koşuyor. Orayı koruyacağız. Oradaki ağaçlar duruyor. Ama diğer kesilen yeri maden çukuruna dönüştürmelerine engellemek için gerekirse CHP'nin, burada parti ayırt etmeksizin bütün vekillerin Akbelen'e akın etmesini ve gerekirse orada bütün Ağaçlara diyorum ama toprağa yatalım. TOMA'ların önüne beraber yatalım. Biz çünkü orada vekiller olan işkenceyi de gördük. Avukatlarımızın gözaltına alındığını da gördük. Dedim ya, her şeyi gördük. Ne kaldı biliyor musunuz? Bir hapse girmediğimiz kaldı, bir de ölmediğimiz kaldı. Hapse de gireriz, gerekirse bu vatan içinde ölürüz. Ölürüz. Ölürüz de toprağımızı, köyümüzü maden canavarına teslim etmeyiz bu saatten sonra. Çünkü artık yerimizden, yurdumuzdan olduğumuz yeter. Işıkdere'de giden insanlarımız, akrabalarımız her an ölüyor çünkü. Ne diyorlar biliyor musunuz Milas'taki katlarda durdukları evlere? Hapishanedeyiz biz burada diyorlar. Küçücük bahçelerinde köyde onlarca hayvan beslemiş, arıcılık yapmış, tütüncülük yapmış, zeytin omzunda taşıyıp yetiştirmiş, çocuğuma miras bırakacağım dediği zeytin ağaçlarını kendi elleriyle kestirmiş şirket. Zeytin yasasını bilmediği için. Ve 4 senedir o zeytin yasasıyla, devletin yasalarıyla hukuku arıyoruz biz 4 senedir. Adaletin olmadığını ne yazık ki gördük. Akbelen Ormanı davası devam ederken haksız, hukuksuzca kesilen ne yazık ki 780 dönümlük Akbelen Ormanı yok edildi. Var mısınız hepinize soruyorum. Akbelen nöbet alanına gelerek TOMA'ların önüne bizimle birlikte siper olmaya, oranın maden çukuruna dönmemesine ses olmak için var mısınız hepiniz? Ben bunun sözünü almak için buradayım. 90 yaşındaki ninelerim adına buradayım. O ağaca sarılıp o çam ağacı kesilmesin diye kendini siper eden Zehra ninem adına buradayım. O da burada çünkü. Sen bu yolu çok çekemezsin dedik. Hayır dedi, benim toprağım gidiyor, benim suyum gidiyor. Ben bu yolu çekeceğim dedi. Dün 1.30'da çıktık, Ankara'ya 5.30'da vardık sabah. Siz düşünün bizim üzerimizdeki baskıyı. Dün bir duyuru yapılmış, marjinal gruplar orayı savunuyor. Bu marjinal gruplar dedim ya, savunmaya devam edecek. Marjinaller burada, hepiniz görüyorsunuz. Başı yazmalı, elleri kınalı, nasırlı, ayakları naylon çorap, naylon pabuçtan başka bir şey görmemiş. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, vatanın her yerinde kanını dökmüş ataların çocuklarıyız biz. Biz Atatürk çocuklarıyız. Bizler andımızla büyüdük. Andımızla büyüdük. Atatürk'ün gençliği hitabesiyle büyüdük ve İstiklal Marşı'nın başında yer alan korkmayla büyüdük ve korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Etmiyoruz.